Bartın'da, Sinop'ta, Kastamonu'da sel, Akdeniz bölgesinde yangın, Kars'ta hortum, Datça'da deprem. Hepsini aktaracağız ama önce Datça'daki depreme bir odaklanalım. Çünkü son bir haftadır üst üsteki en büyüklerinden biri 5'ti. Üst üste depremler meydana geliyor ve bugün bir kez daha Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında 4,2 büyüklüğünde bir sarsıntı oldu. AFAD'ın yaptığı açıklamadan öğreniyoruz ki saat 13.24'te meydana geldi bu sarsıntı. Datça açıkları bir süredir 4 ve üzerindeki depremleri yaşıyor. En son geçen cuma üst üste 4 ve üstünde çok sayıda sarsıntı meydana gelmişti. Şimdi dolayısıyla bu haberden sonra da hemen herkesin aklındaki soru şu: Datça neden son günlerde bu kadar çok sık deprem yaşıyor? Bu soruyu uzmanına soralım istedik. Kocaeli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şerif Barış'la konuşacağız. Evet Şerif Bey, merhaba. Soru net.
Merhabalar.
Neden Datça bu kadar sık sallanıyor?
Aslında Datça çok sık sallanmıyor. Bugün bahsettiğiniz bütün depremler Datça'ya 45-50 kilometre uzakta Yunanistan karasularında olan bir deprem aslında etkinliği. Dolayısıyla deprem Türkiye'nin sınırları dahilinde olmayan bir deprem ve orada bizim Helen Yayı dediğimiz dalma batma zonu olarak adlandırılan bir levhanın Anadolu'nun altına daldığı bir bölgede oluyor. Ve dolayısıyla o olan bu orta büyüklükteki depremlerde Datça'daki insanları biraz küçük küçük sallıyor. Ve bu depremler aslında dalma batma zonlarında zaman zaman böyle etkinliğin arttığı dönemlerde olan normal bir deprem etkinliği bu. Tabii bizler işte 2020-2021 yılında hem pandemi hem bu çeşitli afetler ve yaşanan son depremler nedeniyle biraz algıda seçicilik yaparak bu tür bir deprem etkinliğinin tedirgin edici olduğunu düşünüyoruz. Ama zaman zaman o bölgelerde bu tür depremlerin olması normal.
Yani anormal bir durum yok.
Bana göre anormal bir durum yok. Şöyle anormal bir durum yok.
Tamam.
Çünkü genellikle büyük depremlerden önce öncü olarak adlandırılan bu tür depremler birkaç gün sonra büyük bir depremle sonuçlanması gereken olaylardır. Ama biliyorsunuz orada yaklaşık bir aydır bir deprem etkinliği oluyor. Zaman zaman bu depremler sayıları artıyor ve bunların elbette daha küçük artçıları oluyor ve o bölgenin yavaş yavaş kırılarak boşalmasını sağlıyor. Ve şunu unutmamak lazım. Orada bir Helen dalma batma fay zonu dediğimizde tek bir faydan bahsetmiyoruz. Çok fazla sayıda faydan bahsediyoruz ve bu fayların etkinliği zaman zaman bu şekilde olabilir. Dolayısıyla benim beklentim yakın zamanda o bölgede çok büyük bir deprem olmayacak. Ama Bakın orada olmayabilir ama o Helen dalma batma zonunun bir başka bölgesinde ya da Türkiye'nin işte sürekli sürekli söylüyoruz. Her 1,5 yılda bir 6 büyüklüğünde, her 4,5-5 yılda 7 büyüklüğünde bir deprem olma riski var. O yüzden bizler depreme hazırlığı konuşmamız lazım diyoruz.
Evet.
Tıpkı işte sizin söylediğiniz gibi bakın afetlerin sayıları artıyor, etkileri artıyor. Birleşmiş Milletler son 50 yıldır bunu sürekli söylüyor zaten.
Evet.
Bizler de söylüyoruz. Onun için bunlara bakmadan biz almamız gereken önlemleri mutlaka konuşmamız gerekiyor. Asıl çünkü zararı alacağımız önlemler ve evdeki hazırlıklar, iş yerindeki hazırlıklar azaltacak.
Öyle. Peki. Profesör Doktor Şerif Barış. Çok teşekkürler.